Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum, başım epey bir kalabalıktı. O yüzden videolarım biraz değil, böyle iki hafta kadar geciktim. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Her hafta bir video kesinlikle gelecek. Bugün üç tane video çekeceğim. O yüzden o yüzden beni bu şekilde, bu kıyafetle, bu arka planla birkaç hafta görebilirsiniz. Çünkü stok yapacağım. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi bugün sizlerle birlikte bir kişilik testi yapacağız. Ve bu kişilik testi aslında e, nasıl bir insan olduğunuzu ya da insanların sizi dışarıdan nasıl gördüğüyle alakalı bir test olacak. on sorudan oluşacak ve her biri üç şık olacak. Şu yanları bir yere yazmayı düşünüyorum şıkları. Yazamazsam da zaten sesli olarak söyleyeceğim. Bu arada telefonumdan yardım alacağım. E, notlarımı buraya aldım. O yüzden ara ara telefona bakacağım. Videoya başlamadan önce kaleminizi ve kağıdınızı yanınızdan eksik etmeyin. Çünkü öncelikle soruları okuyacağım, sonradan puanları söyleyeceğim. Birinci soru. Kendinizi ne zaman iyi hissedersiniz? A. Sabahları, B. Öğleden sonraları, C. Geceleri. Bekliyorum. iki. Nasıl yürürsünüz? A. Hızlı ve uzun adımlarla. B. Hızlı ve kısa adımlarla. C. Yavaş adımlarla. Süreniz başladı. Yazmanızı bekliyorum. Üçüncü soru. İnsanlarla konuşurken A. Kollarım önümde katlanmış bir şekilde konuşurum. B. Ellerimi sıkarak konuşurum. C. Kulağıma dokunur, çenemle oynar veya saçımı düzeltirim. Yazdınızsa devam ediyorum. dört. Dinlenirken nasıl oturursunuz? A. Dizler kapanmış ve bacaklar birbirine bitişik olarak. B. Bacaklar çaprazlanmış olarak. C. Bacakları uzatarak. Bekliyorum yazmanızı. Beşinci soru. Çok hoşunuza giden bir şey olduğunda ne yaparsınız? A. Büyük bir kahkaha atarım. B. Gülerim ama fazla değil. C. Sessizce gülümserim. Süreniz başladı.
Yazmış olduğunuzu tahmin ediyorum ve diğer soruya geçiyorum. altı. Bir parti veya sosyal bir etkinliğe katıldığınızda A. Dikkat çekici bir giriş mi yaparsınız? B. Sessizce tanıdıklarınızın yanına mı gidersiniz? C. Kimsenin sizi fark etmemesine özen gösterirsiniz. Bekliyorum. Bu arada kaçırdığınız bir bölüm olursa videoyu geri sararak dinleyebilirsiniz tekrar. yedi. Çok zor bir işe konsantre olmuşken rahatsız ediliyorsunuz. Ne yaparsınız? A. Umursamam. B. Sinirlenirim. C. Belli olmaz. Rahatsız edene bağlı. Bekliyorum. Ben burada beklerken siz de abone olursanız kanalıma, hatta videomu beğenirseniz, hatta Instagram'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. sekiz. En çok hangi rengi seversiniz? A. Siyah, B. Kırmızı, C. Mavi, D. Mor, E. Yeşil. Burada beş şık var. Sadece iki soruda beş şık var bu arada. dokuz. Uyumadan önce nasıl yatarsınız? A. Karnımın üstünde yatarım. B. Sırt üstü yatarım. C. Hafif kıvrılıp yana doğru yatarım. Bekliyorum. on. Rüyanızda genellikle A. Düşersiniz. B. Kavga edersiniz. C. Birini ya da bir şeyleri arıyor olursunuz. D. Rüya görmezsiniz. E. Hep güzel şeyler görürsünüz. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, e, sorularımız bu şekildeydi. Şimdi puanları söyleyip toplama vakti. Birinci soruda A işaretleyenler iki puan, B işaretleyenler dört puan, C işaretleyenler altı puan. İkinci soruda A işaretleyenler altı puan, B işaretleyenler dört puan, C işaretleyenler ise iki puan. Üçüncü soruda A işaretleyenler dört puan, B işaretleyenler iki puan, C işaretleyenler altı puan. Dördüncü soruda A işaretleyenler dört puan, B işaretleyenler altı puan, C işaretleyenler iki puan. Beşinci soruda A işaretleyenler altı puan, B işaretleyenler dört puan, C işaretleyenler iki puan. Altıncı soruda A işaretleyenler altı puan, B işaretleyenler dört puan, C işaretleyenler iki puan. Yedinci soruda A işaretleyenler altı puan, B işaretleyenler dört puan, C işaretleyenler iki puan. Sekizinci soruda A işaretleyenler on puan, B işaretleyenler sekiz puan, C işaretleyenler altı puan, D işaretleyenler dört puan ve E işaretleyenler iki puan. Dokuzuncu soruda A işaretleyenler altı puan, B işaretleyenler dört puan, C işaretleyenler iki puan. Ve onuncu soruda A işaretleyenler sekiz puan, B işaretleyenler dört puan, C işaretleyenler altı puan, D işaretleyenler on puan ve E işaretleyenler iki puan. Bu dakikada videoyu durdurup toplayabilirsiniz. Ben direkt sonuçları okumaya geçiyorum. altmış puan ve üzeri olanlar, İnsanlar sana kırılgan bir eşya muamelesi yapıyor. Kibirli, bencil ve aşırı baskın birisi olarak görünüyorsun. İnsanlar size hayranlık duyup sizin gibi olmak isteyebilirler ama size her zaman güvenmezler ve sizinle çok yakın ilişkide bulunmaktan kaçınırlar. elli bir altmış arası puan alanlar. İnsanlar sizi heyecan verici, havai, düşüncesiz yapıda, doğal liderlik özelliği olan, her zaman doğrusu olmasa da hızlı karar veren birisi olarak tanırlar. Seni cesur, maceraperest birisi olarak tanırlar. Her şeyi bir kez denemek isteyen, macera yaşamak için fırsatları kaçırmayan birisi. Yaydığınız enerji sayesinde insanlar sizinle aynı iş yerinde yaşamaktan zevk alırlar. kırk bir ve elli arası puan alanlar. İnsanlar sizi taze, canlı, çekici, eğlendirici, pratik ve daima ilginç biri olarak görürler. Her zaman ilgi odağı olan ama aşırıya kaçmayacak kadar da dengeli birisi. İnsanlar sizi ayrıca iyiliksever, düşünceli, anlayışlı ve kendilerini neşelendiren ve rahat birisi olarak tanırlar.
Son olarak yirmi ile kırk puan alanlar. İnsanlar sizi mantıklı, ihtiyatlı, dikkatli ve pratik birisi olarak görürler. Sizi zeki, yetenekli ve hünerli ama alçak gönüllü olarak tanırlar. Çok hızlı arkadaşlık kuramayan ama arkadaşlıklarına karşı çok sadık olan ve onlardan da aynı şeyi bekleyen birisiniz. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Size hangisi çıktı, hangi puan aralığında çıktı, ne kadar tuttu? Bunları benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.